Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Oldukça güzel, yapımı da kolay bir modeli sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Modelimi anlatırken üç numara şiş kullanacağım. İpimde kar topu, Baby on, bebe yünü, güzel bir sarı. İpimin numarasını da şöyle göstereyim. Güzel bir sarı tonu. Şimdi e, modelimizin ilmek sayılarına gelince e, modelimiz beş ve beşin katları artı dört ilmekten oluşuyor arkadaşlar. Ben ilmeklerimi attım şişime, vaktinizi almak istemiyorum. Arka yüzden bir sıra ters örgü ördüm. Ön yüzden modelimi örmeye hazır hale getirdim. E, modelimin alt kısmına anlatım esnasında e, lastik uygulamayacağım. Sizler dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Şişimde on dokuz ilmek var. üç model üzerinden sizlere anlatacağım e, modelimizi. Şimdi e, anlatıma geçmeden önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hazırsanız hep birlikte örmeye başlayalım. Şimdi ön yüzden birinci sırayla başlıyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. üç ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç. İpi bana doğru aldım. iki ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. üç ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç. İpimi bana doğru aldım. iki ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. üç ilmek düz. İpimi bana doğru aldım. iki ilmek ters örüyorum. Ve kenar ilmeğimi örüp ön yüzden birinci sırayı tamamladım. Arka yüzde ve ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. iki ilmek düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. üç ilmek ters. Yani düzleri düz, tersleri ters örüyoruz. Arka yüzde ve ikinci sıradayız arkadaşlar. Ve son iki düz ilmeğimi de örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüp ikinci sırayı tamamladım. Ön yüzde üçüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şimdi burada şurada üç düz ilmeğimiz var. Bu üç düz ilmeğimizle birlikte modelimizi şekillendireceğiz arkadaşlar. üç düz ilmeğimin birincisini örmeden sağ şişime aldım. Diğerini ortadaki ikinciyi örüyorum. Ama şişimden çıkarmadan, ne soldan ne sağdan çıkarmadan hemen şurada örmeden aldığım ilmeğimi bu ilmeğimin üzerinden atlatıp şişimden bunu bırakıyorum.
Diğer ilmeğimle de arkasındaki ilmeği ikisini birlikte sağa doğru örüp kesiyorum. Şimdi burada ilmek sayımız ikiye düştü ama bir sonraki sırada bunu tekrar üçe çıkaracağız. İlmeklerimizi bir sola doğru bir sağa doğru içe doğru e, kesmiş olduk. İpi bana doğru aldım. iki ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine üç düz ilmeğimin birincisini örmeden aldım. Diğerini örüyorum. Şişimden çıkarmadan şöyle şu örmeden aldığım ilmeğimi hemen önündeki ilmeğin üzerinden atlatıp şişimden bırakıyorum. Diğer ilmeğimi de arkasındaki ilmekle birlikte sola doğru sağa doğru kesiyorum. İpi bana doğru aldım. iki ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Son kez yine bu üç düz ilmeğimize aynı işlemi uyguluyorum. Birinci düz ilmeğimi örmeden aldım. İkinciyi örüyorum. Şişimden çıkarmıyorum. Örmeden aldığım ilmeği önündeki ilmeğin üzerinden atlatıp şişimden bıraktım. Diğerini de arkasındaki ilmekle birlikte örüp şişimden bırakıyorum. İpi bana doğru aldım. İki ilmek ters örüyorum ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Arka yüzde ve dördüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. İki ilmek düz ördüm. İpimi bana doğru aldım. Şimdi burada iki tane ters ilmeğimiz var. Normalde burada üç ilmeğimizin olması gerekiyor. Bir önceki sırada eksiltme yaptığımız için e, ilmek sayımız ikiye düşmüştü. Şimdi burayı üçe tamamlayacağız arkadaşlar. Bir tane ters ördüm. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Bir ters daha ördüm. İpimi arkaya aldım. Burası üç ilmeğe tamamlandı. iki ilmek düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Yine burada iki ilmeğimizi üçe çıkaracağız. Bir ters ördüm. İpimi doladım, artırmamı yaptım, bir ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Olması gereken sayıya geldi. iki ilmek düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Yine burada da bir ters ördüm, doladım, artırmamı yaptım, bir ters ördüm. İpimi arkaya aldım, iki düz örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Şimdi dördüncü sıranın tamamlanmasıyla birlikte modelimizi bir kez kurduk arkadaşlar. Ama şu an anlaşılmıyor. Model ilerledikçe anlaşılacak. O yüzden tekrar ilk sıradaki ilk sıradan itibaren yaptığımız işlemleri tekrarlayarak modelimizi bir kez daha birlikte yapalım. Şimdi modelimizi ikinci kez kuruyoruz. Ön yüzde birinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. üç ilmek düz. bir, iki, üç. İpimi bana doğru aldım. iki ilmek ters. İpimi arkaya aldım. üç ilmek düz.
İpimi bana doğru aldım. iki ters. İpimi arkaya aldım. üç düz. İpimi bana doğru aldım. iki ters örüp kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Ön yüzden birinci sırayı tamamladık. Arka yüzde ve ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek düz, üç ilmek ters şeklinde ilmekleri düzleri düz, tersleri ters gördüğümüz gibi örüyoruz arkadaşlar. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Sıramı tamamladım. Düzleri düz, tersleri ters ördüm, geldim. Şimdi ön yüzde üçüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şimdi modelimizi şekillendireceğiz. Yine buradaki üç düz ilmeğimize bir önceki modelde yaptığımız işlemlerin aynılarını yapacağız. Birinci ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinciyi şöyle ördüm, şişimden çıkarmıyorum. Örmeden aldığım şu ilmeğimi diğer önündeki ilmeğin üzerinden atlatıp şişimden bıraktım. Diğer iki ilmeğimi de ikisini birlikte sağa doğru örüp kesiyorum. Yine burada sayımız ikiye düştü. Bir sonraki sırada bunu yine üçe tamamlayacağız. iki ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. üç düz ilmeğimin birincisini örmeden alıyorum sağ şişime. İkinciyi ördüm şişimden çıkarmadan bu örmeden aldığım ilmeği diğer önündeki ilmeğin üzerinden atlatıp şişimden bıraktım. Diğer iki ilmeğimi de sağa doğru birlikte düz örüp kestim. İpimi bana doğru aldım. iki ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine üç düz ilmeğime son kez aynı işlemi uyguluyorum. Birincisini örmeden sağ şişime aldım. İkincisini ördüm, şişimden çıkarmadım. Şöyle örmeden aldığım ilmeğimi diğerinin üzerinden atlatıyorum. Diğer ikisini de birlikte sağa doğru kesiyorum. İpimi bana doğru aldım. iki ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Arka yüzde ve dördüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek düz ördüm. İpimi bana doğru aldım. Şimdi buradaki iki ters ilmeğimizi üçe çıkarmamız gerekiyor. Çünkü bir önceki sırada eksiltmiştik. Normal olması gereken sayıya ulaşmamız için burada bir artırma yapmamız gerekiyor. Bir ters ördüm, bir doladım, artırdım, bir ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Burası üçe tamamlandı. üç ilmeğimiz oldu. iki tane düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Yine buradaki iki ters ilmeğimin birincisini ördüm. Doladım, artırmamı yaptım. Bir ters daha ördüm. İpimi arkaya aldım. iki ilmek düz ördüm. İpimi bana doğru aldım. Yine bir ters ördüm, doladım, artırmamı yaptım. Bir ters daha ördüm. İpimi arkaya aldım.
iki ilmek düz örüyorum ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım arkadaşlar. Modelimizi ikinci kez de kurmuş olduk. Modelimiz dört sırada bir kendini tekrarlayan bir model. Oldukça sevimli, yapımı da kolay, çıtı pıtı güzel bir model arkadaşlar. Şimdi ben kamera arkasında ördüğüm parçayı da şöyle size göstermek istiyorum bakın. Daha büyük bir parçada ördüm, hazırladım sizler için. Ben e, örgümün alt kısmına çift kat başlama tekniğiyle başlama uyguladım. üç diş haroşa örüp sonrasında modelimi uyguladım üzerine. Sizler dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz. Örgümüzün arka yüzden görüntüsü bu şekilde, ön yüzden de bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Faydalı bir video olmuştur. E, şimdi bu modelden neler yapabiliriz? E, birçok şey yapılabilir arkadaşlar. Çocuk örgülerinde, bebek örgülerinde, yetişkin örgülerinde, yelek, süveter, hırka fark etmez. Patik, e, bere, şapka her yerde kullanılabilir arkadaşlar. Umarım sizler de beğendiniz. Böylece videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşebilmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.